Merhaba sevgili öğrenciler. Miray Yayınları'na ait ikinci yazılı örneğini çözüyoruz. İlk sorumuz sayılarla ilgili doğru yanlış sorusu. Temel bilgiler sorgulanıyor arkadaşlar. Kolay bir soru. 0,2 bir irrasyonel sayı mıdır? Değildir arkadaşlar. 0,2 biliyorsunuz. 2 bölü 10, 1 bölü 5 bir rasyonel sayıdır. Bu nedenle yanlıştır. Tam sayılar kümesi N harfiyle gösterilir diyor. Yanlış. Bu ne? Doğal sayılar. Tam sayılar biliyorsunuz Z harfiyle gösterilir. İki basamaklı en küçük tam sayı eksi 99'dur. Evet doğru. Sıfırı merkeze alırsak sağdakiler pozitif sayılar. Sayılar sağ tarafa büyür. Sol tarafa küçülür. Bize en küçüğü soruluyor. Eksi 99 en küçük iki basamaklı tam sayıdır. 0 bir pozitif doğal sayıdır diyor. Yanlış arkadaşlar. 0 pozitif bir sayı değildir. A ve B ardışık pozitif doğal sayılarsa diyor, OBEB'leri 1'dir, OKEK'leri bunların çarpımıdır diyor. Gerçekten doğru mu? Evet doğru. Niye? Bir örnekle bunu görmeye çalışalım. Mesela 4 ile 5. Bunların bir ortak böleni var mı birden başka? Yok. OKEK'leri nedir bunların? İkisinin çarpımı olan 20'dir. Bu nedenle bu madde doğru. ABC sıfırdan farklı ve birbirinden farklı doğal sayılar. Demek ki ABC'leri nereden seçeceğiz arkadaşlar? Doğal sayılar kümesinden seçeceğiz. Ama bunların hiçbiri sıfır olmayacak ve birbirlerinden de farklı olacaklar. Buna göre 3A artı 2B artı C ifadesinin en küçük değeri nedir diyor. Buranın en küçük olabilmesi için arkadaşlar A'ya mümkün olduğu kadar en küçük sayıyı, ki şuraya baktığımızda A'nın yerine en küçük ne yazabiliriz? 1 yazabiliriz. Birbirinden de farklı olduğu için artık 1'i bir daha kullanamam. Şimdi burada neyi kullanacağım? B'nin yerine 2'den dolayı mümkün olduğu kadar geriye kalan sayılardan en küçüğünü seçeceğim. O da ne? 2. Ve C'nin yerine de 3 seçeceğim. Buna göre 3 çarpı 1 3 artı 2 çarpı 2 4 artı 3. Sorunun cevabı 10'dur arkadaşlar. Rasyonel sayılarla ilgili bir 4 işlem sorusu. Kolay ancak dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada önce nereden başlayacağız? Şuradan başlayacağız. Burası nedir? 1'den 1 bölü 2'yi çıkarırsak nedir? 1 bölü 2'dir. Tamdan 1 bölü 2 çıktığında yine yarısı kalacaktır. Bölü 2. Sonra şuraya yapacağız arkadaşlar. Eşittir. 4 artı birinci sayı 1 çarpı bölme olduğu için ikincisini ters çevirip çarparsak 1 bölü 2'nin tersi nedir? 2'dir. Bölü 2 eşittir 4 artı 1 çarpı 2 2. Önce bakın neyi yapıyoruz? Bölmeyi yapıyoruz. Şurası bölmenin devamı. Bu nedenle burada önce çarpmayı yaptık. Bölü 2. Ve şimdi işlem sırası nerede? Bölmede. 4 artı 1 o da eşittir.
Burada bizim bölme ile ilgili arkadaşlar temel bilgimiz sorgulanıyor. Yani kolay bir soru ama tabii bölme ile ilgili temel kuralları bilmemiz gerekiyor. Neydi arkadaşlar böyle bir bölmede bilmemiz gereken bilgiler? 1. Bölünen sayı, bölen sayı çarpı bölüm artı kalandır. B'nin en az değerini bulacağız. Ama bunun için önce x ile ilgili bir karar vermemiz gerekiyor. X ne olacak? Ve bir de bölme işleminde arkadaşlar her zaman kalan bölenden küçük olmalı. Öyleyse x karenin yerine gelebilecek olan sayı nedir arkadaşlar? 12'den büyük olan sayılardır. Ama buranın tam kare olması gerekiyor. X bir doğal sayı çünkü. Tam karelerden 12'den büyük olan sayı nedir arkadaşlar? X yerine 4 yazdığımızda 16'dır. Öyleyse x yerine ben burada ne yazabilirim en küçük? 4 yazabilirim. 5 yazsam olur mu? Olur. Yine 12'den büyük oluyor 5'in karesi 25. Ama bu sefer b değeri daha büyük bir değer alacak. Halbuki burada diyor ki en az ne olacak diyor b. Öyleyse x kare yerine 16 yazacağım. X 4'üdür. 4 eksi 1 3 artı 12. Burası çarpmaydı arkadaşlar. 48 artı 12'den istenen cevap 60'tır. Beşinci soru bölünebilme kuralı ile ilgili arkadaşlar. Bu tip sorularda önce rakamlar farklı diyorum, ona dikkat edin gençler. Çünkü ona dikkat etmediğinizde bulduğunuz sorunun cevabı muhtemelen yanlış olacaktır. Burada böyle bir bilgi yok. 4 basamaklı diyor. Demek ki rakamlar tekrar edebilir. 4'e bölündüğünde bir kalanı veriyorsa arkadaşlar son iki basamağa bakacağız. Bunu biliyorsunuz. 4'ün kuralı son iki basamakla ilgiliydi. Öyleyse y'nin yerine ne gelebilir? 1 gelebilir. Çünkü 64'ün tam katı 61. 4'e bölündüğünde bir kalanı verecektir. Bir sonraki sayı ne olacak? 4 eklersek 65. Bir sonraki 69. Şimdi buraya kadar tamam arkadaşlar. Virgüle kadar gereken işlemleri yaptık. Sonra 9'a bölündüğünde 5 kalanını veriyor. Öyleyse her biri için şunu yazacağız. Rakamlarını toplayıp 9'un katına 5 ilave edeceğiz. Rakamları toplarsak 11 artı x 9'un katı artı 5. 15 artı x 9'un katı artı 5. 19 artı x 9'un katı artı 5. Sol tarafta 6 kalır. 6 artı x 9'un katı. 9'un katlarından buranın 0 olması mümkün değil arkadaşlar. Ne olabilir? Olsa olsa 9 olabilir. 18 zaten olamaz. Öyleyse birinci kısımdan yani şuradan x'in 3 olabileceğine karar verdik. Devam ediyoruz. Sol tarafta 10 kaldı. Artı x 9'un katı. Burası 9 olamaz. Ne olabilir? 18 olabilir. Öyleyse x eşittir 8'dir.
5'i sol tarafa aldık. Burada 14 kaldı. A artı x eşittir 9K. Bu sefer burası ne olabilir? 18 olabilir arkadaşlar. 9 olamaz. 14 artı x 9 olursa x negatif olur, olmaz. Çünkü bir rakam olması gerekiyor ya. X eşittir buradan nedir? 4'tür. Öyleyse x'in alabileceği değerlerin kümesi 3, 4 ve 8'dir. Yine bölünebilme ile ilgili bir soru arkadaşlar. Bakın burada neye dikkat edeceğiz? Rakamları birbirinden farklı diyor. Evet, buraya dikkat. Şimdi soruyu çözerken eğer A'nın ve B'nin yerine 6, 9 ya da 0 gelirse eleyeceğiz. 5 basamaklı sayısı 55 ile kalansız bölünüyor. 55'in kuralı ne arkadaşlar? 55'i asal çarpanlarına ayıracağız. 5 çarpı 11. Öyleyse bu sayı arkadaşlar hem 5'e hem de 11'e tam bölünür. 5'e tam bölünürse arkadaşlar öyleyse B'nin yerine ne gelebilir? Ya 0 gelebilir ya da 5 gelebilir. Pekala 0 ve 5 alacak mıyız? Almayacağız. Az önce dikkat çekmiştik. Rakamlar farklı demiştik. Öyleyse 0'ı ne yapıyoruz? Bu noktada eliyoruz. Ve sonra getiriyorum. B'nin yerine 5'i yazıyorum. 96A 0, 5. Artık 5 ile işimiz kalmadı. Sıra nereye geldi? 11'e geldi. Şimdi buraya 11'in kuralını uygulayacağız. 11'in kuralı neydi arkadaşlar? 11'in kuralı şöyleydi. Herhangi bir sayının 11 ile bölünüp bölünmediğini anlamak için en sağdan başlarız. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artılı sayıları kendi aralarında toplarız. A artı 14. Eksileri kendi aralarında toplarız. 6 artı 0, 6. Sonra pozitif toplamdan negatif toplamı çıkartırız. Buranın 11'in katı olması gerekir. 11'e tam bölünebilmesi için. A artı 8 eşittir 11K. 11'in katlarından 0, 11, 22'den 0'ın olması imkansız. Çünkü A ne olur? Eksi 8 olur. O zaman rakam olmaz. 22 zaten olmaz. A artı 8 11 olabilir. A da nedir buradan? 3'tür. A 3 bulduk. B neydi? B arkadaşlar şurada az önce bulmuştuk. B 5'ti. Öyleyse A artı B'nin toplamı 5 artı 3'ten 8 olur. Arkadaşlar bu tip soruları dikkatli okuyup OBEP mi kullanacağız, OKEK mi kullanacağız, buna karar vereceğiz. Soruyu şöyle bir okuyalım birlikte. Aynı hastanede çalışan iki hemşireden Aysun hemşire 4 günde bir. Aysun hemşire 4 günde bir. Şöyle yapalım. 4 günde bir nöbet tutuyor.
Sezen hemşire ise 3 günde bir nöbet tutuyor. Aysun şurada, Sezen şurada. 3 günde bir nöbet tutuyor. Ve bunlar ikisi birlikte ilk nöbeti salı günü tutuyorlar arkadaşlar. Salı günü bunlar nöbeti birlikte tutuyorlar. Sonra diyor ki bize burada 12. nöbeti hangi gün tutar bunlar birlikte? Önce arkadaşlar şuna karar vereceğiz. Bunlar hani birisi 4 günde diğer 3 günde nöbet tutuyor ya. Bunlar acaba nerede ilk kez çakışabilirler, karşılaşabilirler? İşte bunun için ne yapacağız? 4 ile 3'ün okekini alacağız. Gördüğünüz gibi burada okek kullanıyoruz. Niye? Çünkü bunların bir yerde buluşması gerekiyor. Bu da 3 4'ün katlarıyla mümkün. Bu nedenle okek 3 4 lazım bize ki bunlar da aralarında asıl olan iki sayıdır. Okekler 12'dir. Demek ki bu ikisi arkadaşlar 12 gün sonra bir nöbet daha tutuyorlar. Hani salı günü birinci nöbeti tutuyorlar. Sonra ikinci nöbeti 12 gün sonra tutuyorlar. Sizce üçüncü nöbeti ne zaman tutacaklar? Bir 12 daha. Dördüncü nöbeti ne zaman tutacaklar? Bir 12 daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nöbetin numarası neyse geçmesi gereken 12 sayısı nöbetin bir eksiği. Üçüncü nöbet için 2 tane 12. Dördüncü nöbet için 3 tane 12. Öyleyse 12. nöbet için 11 tane 12 geçmesi lazım. Öyleyse ne diyeceğiz? 11 çarpı 12'nin sonucunun 7 ile bölümünden kalan nedir ona bakacağız. Çünkü bize gün soruyor burada salı arkadaşlar. Bu nedenle salı verilmiş. Hangi gün tutacağı soruluyor. Öyleyse 7'ye bölümünden kalana bakacağız. Burası 132 arkadaşlar. 132'nin 7 ile bölümünden kalan 6'dır. Şimdi neye karar vereceğiz? Tamam, kalanı bulduk. Salıdan başlayıp 6 gün sonra haftanın hangi günü? Salı 0 ise arkadaşlar çarşamba 1, perşembe 2, cuma 3, cumartesi 4, pazar 5, pazartesi 6. Öyleyse bunlar 12. nöbet arkadaşlar pazartesi günü birlikte tutarlar. İki tane sayı bu şekilde asal çarpanlarına ayrılmış halde verilirse arkadaşlar okeklerini bulmak için ortak olan çarpanlardan üssü en büyük olan alacağız. Başlayalım. İkiler ortak. Büyük olan 2 üzeri 3 çarpı 3'lerden büyük olan 3 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 3. 5'lerden bölü. OBEB'te ise bu kez tam tersi, ortak olanlardan küçük olanlarını alacağız. Bakın 2 üzeri 3 2, öyleyse 2 alacağız. Çarpı 3'ün karesini alacağım. Çarpı 5 küp 5, 5 alacağız. Burayı sonuçlandıralım. 2 üzeri 3 bölü 2, 8 bölü 2, 4 çarpı şunların sadeleştiririz. Daha doğrusu 4'ten 2'yi çıkartırız. 3'ün karesi 9 çarpı burada da 2 kalır. 25. 9 çarpı şurası 100. 9 çarpı 100'den 900'dür. Melis iki basamaklı bir doğal sayı söylüyor. Söyleyelim. Bu AB olsun. Bu sayıdan başlayarak geriye doğru 6'şer 6'şer. Bakın. Geriye doğru ise eksilecek arkadaşlar. 6'şer 6'şer ne demek? Eksi 6K demek. Eşittir. Son pozitif sayı 1'miş. Yine aynı iki basamaklı sayı geriye doğru 8'er 8'er sayıldığında son söylenen sayı 3'müş. Ya burada dikkat ederseniz AB'ler aynı. AB'yi bir kez yazarsak AB birinci eşitlikten neye eşit olur? 6K artı 1'e. İkinci eşitlikten 8M artı 3 eşit olur. Bu tip sorular muhtemelen kitaplarda görmüşsünüzdür gençler. Bu tip soruları çözerken ne yapıyoruz? Şuradaki ifadeleri herhangi farklı sayıların katlar yapacağız. Şimdi burası 6'nın katı ama burası 6'nın katı değil. Öyleyse bu 1'in olduğu yeri 6'nın katı yapacağız. Sağ tarafta da 3'ün olduğu yeri 8'in katı yapacağız. Bunu yaparken ortak bir sayı ekleyip çıkarmayı deniyoruz, değil mi? Şimdi burada 5 eklersek sağ taraf şurası 8, burası 6 oluyor. Öyleyse her tarafa 5 ekledik. Burası 6'nın katı 6A diyorum. Diğeri 8'in katı olduğu için 8B. İki basamaklı sayının 5 fazlası 6 ve 8'in OKEK'inin bir katına eşittir arkadaşlar. Şöyle bir yazalım. OKEK 8, 6 katı diyelim. AB artı 5. Burada niye katı diyorum isterseniz onu bir söyleyeyim arkadaşlar. Melis'in söylemiş olabileceği iki basamaklı sayı bir tane değil. Bir sürü sayı var. Birkaç tane. Onları bulmak için K dedim. AB artı 5 8 ile 6'nın OKEK'i 24 olduğu için 24K diyoruz. Ve şimdi K yerine 1 yazarsak AB artı 5 24'e, 2 yazarsak 48'e, 3 yazarsak 72'ye, 4 yazarsak 96'ya, bir tane daha yazalım. Olmayacak ama niye olmuyor onu da görelim. 5 yazarsak 120. Biz ne arıyoruz arkadaşlar? İki basamaklı sayılar arıyoruz. Şuradan iki basamaklı sayı gelmez. Öyleyse elendi.
Şuradan bulacağımız iki basamaklı sayı ne arkadaşlar? 5 fazlası 24 olan sayı 19. Şuradan gelecek olan sayı 43. Şuradan gelecek olan sayı, yanlış yazmışım arkadaşlar, düzeltiyorum. 67. Şuradan gelecek olan sayı 91. 4 tane sayı var gördüğünüz gibi. OBEB ve OKEK ile ilgili bir özellik var arkadaşlar. O özelliği hatırlattığımızda çok kolay bir soru. Özellik şu. İki tane sayının OKEK ile OBEB'inin çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Burada da zaten sayıların OBEB'i ve OKEK'i verilmiş. Öyleyse 14 çarpı 420 eşittir A çarpı 42 eşittir. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak şuradan A eşittir ne olacak? 140 olacak. Önce ne yapıyoruz? Kaç tane küme var ona karar veriyoruz. Çay, kahve, kek. 3 tane küme var. Tamam. Birisine Ç kümesi, birisine kahve olduğu için K, diğeri de kek diyelim ayırt etmek için. 3 tane farklı küme var. Kahve alanlar çay veya kek almamıştı. Öyleyse arkadaşlar kahve diğer ikisinden ayrılacak tamamen. Çünkü kahve alanlar çay veya kek almıyor. Yani kesişimi yok diğerlerinin kahve kümesiyle. Ama çay ile kek şu şekilde kesişebilirler. Çay, kek diyoruz. Sonra verilen bilgileri okuyalım arkadaşlar ve ilgili yere yazabiliyorsak yazacağız. Kahve alan 7. O zaman şurası direkt 7 arkadaşlar. Sadece çay alan 5. Sadece çay alan yer neresidir arkadaşlar? Kekin dışı ama çayın içi, Ç kümesinin içi. Çay alan 12 kişi. Çay alan 12 ise şuraya 5 yazmıştık. Şurası da nedir? 7'dir. 7 artı 5 12 olduğu için. Sadece bir ikram alanların sayısı ki burada sadece bir ikram alanların sayısı neresi arkadaşlar? Bakın şu kırmızıyla işaretlemiş olduklarım. Çünkü burası sadece kahve içenler. Şurası sadece çay içenler. Sadece kek içenler belli değil. X diyorum. X artı 5 artı 7. Sadece bir ikram alanların sayısı bu. Bu niye eşitmiş? 2 ikram alanların sayısının 3 katı. 2 ikram alanlar nerede? Çay ve kek alan şurada. Ki onlar da ne? 7. 3 çarpı 7. X artı 12 eşittir 21. X eşittir 9'dur. Otobüste kaç yolcu var deniyor. Şimdi de yolcuların sayısını bulalım. Ne yapacağız? Bütün sayıları toplayacağız. 7 artı 5 artı 7 artı 9 eşittir 28.
İse ile ilgili arkadaşlar şu özelliği hatırlayalım. Bu özelliği kullanırsanız bu tip soruları çok rahat çözersiniz. P ise Q'nun denk olduğu veya'lı önerme neydi? Birincinin değili veya ikinciydi. Her ikisine de şu kuralı uyguluyorum. Burada kural ne? Birincinin değili veya ikinci. Birincinin değilinin değili P veya 0. Bakın birincinin değili veya ikinci. Kapatıyorum. Dışarıda değil, duruyor hala. Bir de buraya uygulayacağız arkadaşlar. P'nin değilinin değili kendisi veya P. Burası nedir? P veya 0. Burası 0 ise 0 olur, 1 ise 1 olur. Öyleyse burası içerisi P'dir. P'nin değili. P veya P ne arkadaşlar? P. Burası ne olacak arkadaşlar? 0 ya da 0, 1 ya da 1 olur. Her durumda bakın şöyle olacak. Birisi 1, birisi 0 olacak. Yani zıt olacak her halükarda buradaki sayılar. Yani 1 ve 0'lar. Bu nedenle her ikisi de 1 olduğu için sorunun cevabı yani en sade hali nedir? 1'dir. Böylece arkadaşlar 12 tane yazılıya hazırlık sorusu çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Farklı soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sınavlarda hepinize ayrı ayrı başarılar diliyorum.